Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta uçan adamımızı geliştirmeye devam ediyoruz. En son End'i bitirmiştik arkadaşlar ve artık sadece bir tane ele geçirmemiz gereken yer kaldı. En köşede arkadaşlar katman kayası kaldı. Gidip orayı ele geçireceğiz ve ele geçireceğimiz yerler bitiyor. Zaten sandıklarımıza bir tane şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Evet, şuradan bir bakalım sandığımıza arkadaşlar. Yapacağımız bir şeyler kaldı mı? Büyü kitaplarını basıyoruz zaten, mantarlar var, tamamdır. Çok iyi. Şuradaki köylü de büyüdü mü? Aynen, şurada demirci, bir dakika bakayım bir. Aynen büyümüş. Evet, alet ustası şimdi zümrütle arkadaşlar bundan şöyle birazcık alırsak. Evet, bunun seviyesini bir seferlik artırmayı başarırsak galiba daha sonra bunun seviyesi artacak hemen. Çünkü diğer malzemelerle hemen kolaylıkla artırabiliriz. Deneyelim bakalım. Şimdi bu değildi, şuydu. Evet, birazcık da çapa alalım arkadaşlar şöyle. Bir tane daha. Tamamdır, bunun seviyesi artana kadar biz hızlıca şunları bir sandığa geri koyalım. Bunlar üst üste konulmadığı için birazcık bizi uğraştırıyor. Taş çapamız oldu en azından. Şimdi üzerimiz hala doluymuş arkadaşlar. Şunları bir koyalım gitsin. Şimdi oklar duruyor. Camları nereye koyalım? Şurada camlar var. Evet, cam şişeyi şuraya koyalım gitsin. Çok iyi. Bunu arkadaşlar bir üzerimizi düzenleyelim hemen. Şöyle şunları koyalım gitsin. Çapa bir tane vardı zaten üzerimizde. Çapaya ihtiyaç var mı? Pusulayı koyalım gitsin. Madenlerimizi de şuraya koyalım. Demir madeni arkadaşlar ve şunu da buraya koyacağız. Şimdi seviyesi arttıktan sonra bakalım ne veriyor. Aynen şöyle hızlıca. Oo, otuz iki tane zümrüte sadece bir tane çam veriyor. Çok yüksek. Aha, üç tane demire de zümrüt veriyor. Onunla bir seviyesini artıralım. Aynen, hiç yoktan kurtulabiliriz belki. Şöyle hızlıca arkadaşlar şu demirleri bir alalım. Hemen zümrütlere çevirelim. Gel buraya. Şimdi şuradan şöyle hızlıca arkadaşlar seviyesini bir artıralım hemen. Bakalım şimdi ne veriyor. Evet, şöyle hızlıca baktığımızda o bir tane zümrüte çapa veriyor. Alalım. Aynen, elmas çapa. Ama yasakladı. Olamaz. Bununla seviye atlatmamızı yasakladı. on üç tane zümrüte demir kazma veriyor. Bunu şimdilik almayız. Evet, o kadar zümrüt veremeyiz arkadaşlar. O zaman seviyesi kalsın. Elmas bir çapamız oldu. Artık üzerimiz dolu mu? Şu inciyi buraya koyalım gitsin. Zümrütleri yukarı koyalım ve gidelim artık. Şunu koy gitsin, şunu koyalım. Evet. Üzerimizi bayağı düzenledik. Şu neden var ki? İpeksi dokunuşlu, tamamdır. Bu kalsın arkadaşlar. Ok altmış dört tane. Bir tanesini şuraya şöyle yedek koyalım. Yemeğimiz otuz üç tane var zaten. Şöyle koyabiliriz. Fenerlere ihtiyacımız olmaz. Meşalemiz de burada. Tamamdır. Artık gidebiliriz. Sen neden buraya geldin ha? Köylüleri dışarı mı çıkartmak istiyorsun? Git buradan. Aynen, bu buradan bir gitsin arkadaşlar. Çünkü köylüler dışarı çıkabilir. Evet, artık gidebiliriz. Şimdi en son katman kayası kaldı. altı tane fişeğimiz var. Yeter mi acaba oraya gitmeye? Yukarı doğru uçacağız arkadaşlar şöyle. Evet, en yukarıya doğru uçalım. Tek fişekle gitmeye çalışalım. Bakın katman kayası orada. Birazcık hızlanınca oraya kadar yetişebiliriz belki.
Oo, orayı bir ele geçirelim bakalım. Katman kayasından başka zaten hiçbir şey kalmadı arkadaşlar ele geçireceğimiz. Burada ne malzemeler varsa hepsini de alalım artık. Oyunu bütün haritaları bitirmiş olacağız. Katman kayasının üzerine geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en köşede katman kayası vardı. Bunu kırıp içine bakmaya başlayabiliriz. Elitra'yı çıkartalım, hemen şunu bir giyinelim arkadaşlar. Savunmamız artsın, okumuz, yayımız, her şeyimiz var, tamamdır. Girebiliriz. Şimdi içeride sesler geliyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir girelim bakalım. Oo, şuradan. Aha! Siz orada ne yapıyorsunuz ha? Bana saldırabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Oo arkadaşlar içeride gördüğünüz gibi Wither'lar var. Bir dakika, şunların hepsini bir yok edelim. Aynen şöyle hızlı bir şekilde. Oo, gece görüşümüz bitiyor. Aynen artık gece görüş yapamayacağız. Olamaz böyle bir şey. Üzerimizde gece görüşümüz başka var mı? İksiri kalmadı ki. Şimdi şuradan şöyle hızlıca bir aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Evet şöyle hızlı bir şekilde şuradan ineceğiz. Aynen buradan böyle şuradan ineceğiz. Hala doğmaya devam ediyorlar. Biz bir meşale koyarsak doğmaları bitebilir. Aynen şuraya bir meşale koyalım. Birbirlerine saldırmaya başladılar. Gelin buraya. Hepsine bir ok atalım arkadaşlar. Bunların hepsi biter. Evet yayımız güçlü. Bakın okumuz tek atıyor. Aynen bir vuruşta arkadaşlar hepsini yok edebiliyoruz. Wither iskeletleri bize hiçbir şey yapamaz. Aynen şimdi şurayı birazcık daha kırıp aşağıya bir inelim arkadaşlar. Aynen buradan tamamdır. Şimdi bunların hepsini yok ettiğimiz anda hızlı bir şekilde bütün spawnerları kırdığımız anda iş bitti arkadaşlar artık. Hepsini ele geçirmiş olacağız. Aynen şöyle. Oo bakayım bir. Kötülük büyüsü gelmiş arkadaşlar. Artık saldırıya uğrayabiliriz. Aynen bundan gitmek için süt içersek gider mi acaba? Süt iksirleri temizliyordu. Şuraya bir şu bize sürekli oradan arbalet atıyor. Al bakalım. Şimdi şuraya bir meşale koyalım arkadaşlar tekrardan. Evet artık doğabilirler mi? Aşağı atlasak zaten canımızı götüremezler ama yine de azaltalım iyice. Ondan sonra hızlıca hepsini kıralım. Şu arbalet atanlardan bir kurtulalım. Evet şundan da kurtulalım. Tamamdır artık kırabiliriz arkadaşlar. Şunların hepsini bir kıralım. Zehirlenmeye başladık. Evet onlar bize saldırmadan hepsini kırıyoruz. Tamamdır. Gel buraya. Oo çok iyi. Aynen zehirlendik sadece. Şimdi şuralardan kırık açarsak arkadaşlar içeriye ışık girer. Aynen şurayı da açalım. Evet şuradan da bir kırık daha açalım. İçeriye ışık girsin, aynı zamanda meşale koyacağız. Tamamdır şuraya da açalım şöyle. Çok iyi, meşale koyalım arkadaşlar içeriye, tamamdır. Artık sa- Oo şurada kızıl taşları da toplayalım mı? Arkasında gizli bir odam var acaba? Aynen hiçbir şey yokmuş, sadece kızıl taşlar varmış. Tamamdır. Bunların sayesinde arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde hepsini topladık.
Çok güzel. Sandığa artık bakabiliriz. Üzerimiz bayağı dolmuş ama. Oo, sandığın içinden her şey çıktı. Şimdi şunları alacağız. Bunların yerine de ne koyacağız? Şunları koyalım şöyle gitsin. Kemik yirmi dokuz tane, şu taşları koyalım gitsin. Şunu koy. Evet, üzerimizi tekrar düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi şunu aldığımızda altmış dört tane daha var. dört tane daha var. Şunları alalım. O Wither iskelet kafası dört tane oldu. Zümrütümüz on iki tane. dört elmasımız oldu arkadaşlar. Altınlar, altın elma. Köylü çağırma, iki tane daha meslek verebileceğiz ve patlama koruması. Şimdi patlama koruması da var arkadaşlar. Bunu nereye koyacağız? Şu iksirleri bir atalım arkadaşlar. Üzerimizde yer açılsın. Aynen, hızlı bir şekilde bunları atmamız gerekiyor. Bunları atalım, üzerimizde yer açılsın arkadaşlar. Daha sonra eşyaları alıp gidelim. Çok iyi. Şimdi beş tane fişeğimiz var arkadaşlar. Bununla kendi adamıza geri gidebiliriz. Ele geçirmemiz gereken bir yer kalmadı. Aynen, bir tane zombi evi yapsak ama karanlığın içinde sürekli iskeletler, creeperlar doğacağı için onlardan barut toplamaya başlayabiliriz. Ya da T N T'ye gidebiliriz. T N T'ye gidersek orada creeperlar vardı. Creeperlardan barut toplarız. Onu da topladık, tamamdır. Evet, şunu da şöyle toplayalım. Oo, çok iyi. Bakayım bir şunu da alırsak buradan artık gidebiliriz. Geldiğimiz yerden çıkabilir miyiz arkadaşlar? Şuradan bir tane blok alalım tekrardan. Bununla kendimizi bir yükseltelim arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Evet. Artık geldiğimiz yerden rahatlıkla çıkabiliriz ve gidelim arkadaşlar. Ele geçireceğimiz hiçbir yer kalmadı. Her yeri ele geçirdik arkadaşlar ve artık köylülere meslek verebiliriz tekrardan. Şu elitrayı bir takalım. Aynen. Şuradan hızlı bir şekilde şöyle uçtuğumuz anda gidebiliriz. Yine tek fişekle gidelim. dört tane yedek kalsın. Bir malzeme almamız gerekirse hemen hızlıca onu almaya gideriz. Çok iyi. Adamımız orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam ortada sıfırdan başladıktan sonra mükemmel bir ada yaptık kendimize ve geliştirdik ve her yeri ele geçirdik arkadaşlar. Ele geçirmediğimiz hiçbir yer kalmadı. Sadece iki tane köylü var. Onlara da meslek vereceğiz. Oo, baskın başlıyor. Bakın kötülük büyüsü gelmişti. Ama nerede başlayacak ki? Buraya başlamaz galiba. Burada başlarsa hemen yok edebiliriz. Şu zırhımızı bir giyinelim. Olamaz Luffy, sana saldırabilirler. Luffy de saldırsın mı? Ama Luffy ölebilir arkadaşlar. Nerede? Aynen, burada başlamayacaklar galiba. Baskın uzaktan başladı. Aynen, hiçbir yerde görünmüyorlar ki. Baksanıza. Oo, köylülerin... Aha, köylüler eve kaçsanıza, baskın oldu. Baskın nerede ki ama arkadaşlar? Yok. Aynen, çok uzakta başladılar. Aynen, baskının nerede olduğunu hiçbir türlü göremiyorum. Evet, baskından kurtulamayacağız. Aynen bas. Oo, baskını gördüm. Siz de gördünüz mü? Şuna baksanıza, baskının nerede olduğunu gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dibimizdeymiş. Bakın burada. Siz orada ne yapıyorsunuz ha? Buradan onları yok edemeyiz ki. Buradan onları vurabilir miyiz? Aynen, vurabiliyoruz arkadaşlar.
Bakın. Ok yetişmedi. Şöyle biraz havadan atacağız. Oo, vurdum. Aynen, bunu buradan ata ata vurması gerçekten zor. Oraya gidersek baskından kurtulabiliriz ama baskın kalsın. Şimdi biz baskını yok edemeyiz. Eğer yakınımızda olsaydı yok edebilirdik. Alın bakalım, bir tane iki tane meslek. Hemen eve geri kaçıyorlar. Şimdi iki tane köylü daha olduğuna göre arkadaşlar bakayım bir, baskından kaçtılar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane var. Benimle beraber de sekiz oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki tane yatak yapacağız. Köylülerin yatabilmesi için yatak yapacak yünümüz, makasımız var ama bir dakika bakayım bir. Şimdi baskından nasıl kurtulacağız arkadaşlar? Oraya gitmemiz gerekiyor mu acaba? Şunlardan birazcık yün alalım. Kaç tane? Bir tanecik. Üç tanecik. Aynen üç tane, tamamdır. Şunu atalım gitsin. Evet, yünlerimiz doldu. İki tane daha yatak yapacağız. Yatağımızı hemen bir yapalım ve meslek vereceğiz bunlara arkadaşlar. Meslekleri seviyesini artıracak gücümüz var mı bilmiyorum. Burada zaten açık gri yün varmış. Tahta var mı? Aynen, buradaki sandığımızın içinde arkadaşlar ağaç, tahta. Şöyle bakıyorum. Evet, iki tane var. Olamaz. Ağaç mı toplamamız gerekiyor acaba? Aha, yedi tane. Tamamdır, şurada. Çok iyi. bir, iki. iki tane daha yatak yaparsak bakayım, yedi tane köylü var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arkadaşlar. Şöyle koyarsak. Evet, bir tanesi için yatak, bir tane de kendim için yatak. Kendi yatağımı koyacak yer kalmadı. Neden böyle oldu ki? Şuraya koyalım arkadaşlar. Bir tane de yatak burada olsun. Tamamdır. Baskından kurtulmaya gideceğiz ama şu köylülere meslek verebileceğimiz bir malzeme var mı bakayım bir. Neyi yaparsak bunlara meslek verebiliriz. Şuradan arkadaşlar demirlerimizi kullanarak kolay mesleklerden bir tanesini verelim hemen yapılabilen. Evet, bir tane şöyle kazan mesleğe verelim. Dışarı baskın olduğu için büyük ihtimal çıkmayacak ama olsun. Evet, bir tanesinin mesleği bu olsun arkadaşlar. Bir tanesinin mesleğini de varil yapabilir miyiz? Şunları bir çevirirsek şöyle hızlıca. yirmi dört tane, iki tane şöyle yaparsak, şöyle yaparsak. Evet, bir tanesine de varil verelim arkadaşlar. Meslek olarak onu kullansın. Çok iyi. Tamamdır. İki tane daha meslek ekledik. Onların seviyesini artıracağız arkadaşlar. Yağmacıların bir tanesi gitti. Şimdi onların yanına gidiyorum. O baskını bitirmek için onların yanına gidiyorum. Evet, şunu koy gitsin. Şu ham altını nasıl çeviriyoruz? Bunu olduğu gibi şöyle pişireceğiz. Aynen, bunlarda kömür kalmamış ki kömür toplamaya gitmemiz gerekiyor. Evet, şuradan bir tane de şunu koyalım. Tamamdır. Bu da hazır arkadaşlar. Wither yapacaktık. Aynen. Oo, Wither yapacaktık. Şuna baksanıza. Şöyle bir iki. Aynen, Wither'a iki tanesini koyalım arkadaşlar. Bir tane kafa kalsın. Wither'ı tamamlamayalım. Aynen, bunun Wither'ın kafasının bir tanesini koyacak yer şurası.
Wither iskeleti yapacaktık ama baskın çıktı arkadaşlar. Şimdi şu madene şunları da koyalım gitsin. Kömür bayağı düşürmüşüz. Patlama koruması zırhımıza, kaskımıza basabiliriz. Aynen şu kaskımıza bir patlama korumasını da basalım arkadaşlar. İyice güçlenelim. Evet, patlama koruması da dört oldu. Ruh toprağı var. Onu koyacak yerimiz kalmadı. Şurada varmış. Bir tane kaldı bakın. Baskında bir tanesi de kendi kendine yok oldu. Şimdi onu biz yok ettiğimiz anda arkadaşlar elitramız nerede? Burada. Buradan oraya gitmeden onu bir yok edebilsek. Evet şöyle. Neden kaçıyorsun ha? O hareket ediyor arkadaşlar. Ok attığımızı biliyor. Onu vuracağız. Yukarıdan gidiyor. Şöyle hızlıca. Aynen birazcık daha yukarıdan şöyle. Olamaz. Yanına uçmaktan başka çaremiz yok. Evet. Gel buraya. Tamamdır. Baskının birincisini bitirdik. İkinci baskın nerede doğar ki acaba? Olamaz. Tuzağa düştüm arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız? Köylüler galiba bu sefer yok olabilirler. Biz gidene kadar köylülere saldırırlar. Oo, bizim adaya doğdular. Geri gidelim. Fişeğimiz bitti. Artık bu saatten sonra uzakta doğsalar bile fişek kullanamayız. Aynen, baskından kurtulmamız en kolayı. Evet, bir sürüler tamamdır. Şunları bir yok edelim. Tamamdır. Baskın bu da bitti arkadaşlar. Aha, baskın dibimizde doğdu. Bunu her türlü yok ederiz. Tuzakta kaldılar. Bize hiçbir şey yapamazlar. Evet, şunu hemen hızlı bir şekilde şöyle yok edelim. Olamaz, siz kime saldırıyorsunuz? Baskından kurtulmayacak mıyım zannetmiştiniz ha? Köylülerden mükemmel bir indirim kazanacağız ve bu sayede arkadaşlar mesleklerini alacağız hemen. Aha, okumuz bitti. Gel buraya. Tamamdır, bu da bitti. Ve baskından kurtulduk. Çok güzel. Şimdi köylüler artık rahata erdiler arkadaşlar. Köylülerden indirim kazanacağız. Şimdi köylülerden indirim kazanınca hepsinin seviyesini hızlıca artırabileceğiz. Alın bakalım mesleklerinizi. Şu köylüler bir mesleğini alsın. Gelin buraya. Şimdi indirim yapmanız gerekiyor. Oo, köylüler meslek almıyor arkadaşlar. Şu iki mesleği aldıkları anda köylülerle ticaret yapabileceğiz. Evet arkadaşlar. Gör Aha, köylü mesleği aldı. Oo, bu birazcık zor şeyler istiyor. Aynen, bunu alamayız. Şuna bakalım. Bu da iki taneye deri pantolon boyalı. Bunun seviyesini artırabiliriz. Ve derilerle de zümrüt kazanıp artırabiliriz. Bu kolay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde adamımızı baskından kurtardık ve son kalan tek bloğumuzu arkadaşlar ele geçirerek bütün blokları ele geçirmiş olduk. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.